Ide jött, bazd meg, fél órára, éjszakára, bazd meg. Miért nem jött ide nap?
Ee, merhaba arkadaşlar.
Most akartam menni. Most akartál, most akartál a fasz.
Şu anda Macaristan çıkış,
Most akartál, bazd meg.
Sırbistan girişteyim.
Ezért rohanj előre, bazd meg, én meg kikaptam az anyám az a üres határon.
Sınır kapısında bayağı bir yoğunluk var gördüğünüz gibi.
Tibi, nem fogok rohanni, nem fogok rohanni.
Bazd meg.
Megmondom őszintén, a holnapi napi akkor jöttem, jöttem jobban most este.
Na jó, akkor üljél le a holnapi. Ide jött, bazd meg, fél órára, éjszakára, bazd meg. Miért nem jött ide nap?
Ee, merhaba arkadaşlar.
Most akartam menni,
Most akartál, most akartál a fasz.
Şu anda Macaristan çıkış,
Most akartál, bazd meg.
Sırbistan girişteyim.
Ezért rohanj előre, bazd meg, én meg kikaptam az anyám az a üres határon.
Sınır kapısında bayağı bir yoğunluk var gördüğünüz gibi.
Tibi, nem fogok rohanni, nem fogok rohanni.
Bazd meg.
Megmondom őszintén, a holnapi napi akkor jöttem, jöttem jobban most este.
Na jó, akkor üljél le a holnapi napira, bazd meg. Én itt szoktam az anyám egész nap az üres határon.
Hallott, Tibi, lemosok egy pár fotót, azt utána én pihenni fogok.
Arkadaşlar burası Macaristan çıkış, Sırbistan
Bazd meg.
Hallott, Tibi, lemosok egy pár fotót, utána én pihenni fogok.
giriş sınır kapısı Röszke. Gördüğünüz gibi bayağı bir e, yoğunluk var.
Most van. Majd én mosok holnap utána érted.
Sırada hiç ilerlemiyor. Şöyle yandan göstereyim. İstemez abi, yok istemez. İstemez, yok istemez. Aman abi iyice kirleteceğim camını. Sıra hiç ilerlemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir yoğunluk var. Ee, ileride korna sesleri de var. Macaristan çıkış, Sırp giriş. Acaba girişlerden bir sorun var? Bayağı bir hiç, hiç ilerlemiyor. Böyle kaldı. Yollar açıktı, güzeldi. Hiçbir sorun yoktu. Sorunsuz buraya kadar geldim. Seyahatim iyi geçti. Hava sıcaklığı gün içinde yirmi iki dereceye kadar çıktı. Yaz gibiydi. Şu anda da derece on beş derece. Sadece bu Sırp girişte şimdi birden durdu trafik. Ee, Google'da da gördüğüm kadarıyla bayağı kırmızı gösteriyor. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Çünkü telefonum, e, arabanın Bluetooth'undan bağlandım da sesimde bir sorun varsa lütfen e, konum alttaki yorumlarda belirtin. Sesim gelmiyorsa sesi açayım.
Sesim geliyor, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hava şu anda da on beş derece arkadaşlar. Yani yaz havası gibi. Çok sıcak, çok güzel. Ama gördüğünüz gibi trafik hiç e, ilerlemiyor galiba. Durdurdular mı giriş, e, girişten bir, bir sorun var. Üç, üçlü şerit yaptık ama hiç ilerlemiyor. Böyle durdu. Şöyle Google Map'ten de baktığım kadarıyla kırmızı zaten gösteriyor. Bayağı bir e, durmuş vaziyette. Yolculuğum Türkiye, İstanbul. İnşallah Sırp'a girersem ondan sonra e, kalacağım yerde karar vereceğim. Yorgunluğuma göre. Şuraya bir inşallah girseydim. Burası Macaristan çıkış, Sırbistan giriş. Röszke sınır kapısı. Sırp giriş, Türkiye yolculuk. Belki şöyle camdan daha iyi bir. Arkadaşlar Sırp'a girecek arkadaşlara belirteyim. Ee, lütfen emniyet kemerlerinizi takın. Kontrol ediyorlar. Ayrı zamanda ön tarafa kucağınıza çocuk almayın ya da çocuk oturtmayın. Ceza yazılıyor yine. Ee, genelde gişelere girdiğiniz zaman gişelerde bir de polis duruyor. Yani siz parayı ödeme yaparken yol için aynı zamanda polis de sizi kontrol ediyor. Emniyet kemerinde ya, ya da herhangi bir şeyde bir eksikliğiniz varsa hemen ceza yazılıyor. Ceza yazdığı zaman da cezayı buranın parasıyla ödemenizi istiyor. Yani ilerideki sizi benzin istasyonunda para bozdurmak için gönderiyor. Yine öyle bir zahmetli bir prosesi var. Lütfen ceza yememeye dikkat edin Sırp'ta. Köprü üstlerinde de e, kameralar oluyor. Hız kontrol. Gerçi şu anda onu hız kontrolünü gişelerdeki hız ve mesafeye göre yapıyorlar ama yine de dikkat edin. E, ceza yemeyin çok hızlı gidip. Size gördüğünüz gibi e, şu anda hiçbir ilerleme yok. Böyle kaldı. İleriden korna sesleri geliyor.
Sırp Röszke sınır kapısı, Türkiye yolu. Macar'ı çok güzel bir şekilde geçtik. Ee, Macaristan'da hiçbir sorun çıkmadı. Yollar çok güzeldi, çok açıktı. Bir geldiğimiz yine Sırp burada. Sırp girişleri, evet, geldiğimden beri biraz bir ilerleme oldu şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bir araba ilerledik. Sorusu olan arkadaşlar varsa yorumlar bölümüne yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Yolculuğum Danimarka'dan başladı. Şu anda Sırp'a girmek üzereyim. Danimarka'dan buraya gelinceye kadar şu anda bir korona test ya da bir şey sorun olmadı. Çok rahat bir şekilde geldim. Yollar açık. Ama dönüş yolunda sol tarafta gördüğüm kadarıyla Almanya'da ve Çek'te polis kontrolleri vardı. Ama Danimarka'dan Türkiye'ye gelirken bir kontrol olmadı. Bunu da belirteyim. Eğer Prag'da, Çek'te korona P C R testi yaptırmayı düşünürseniz de elli euroya e, test yapan yerler var. Hemen yapıyorlar. Linkini admin arkadaşlarımız da var. E, sorup öğrenebilirsiniz. Yorumlar bölümünde de bir sorunuz olursa lütfen belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Şu anda Sırp girişte durum bu. Ama normalde üç kuyruk olduğu zaman birazcık ilerlemesi lazım yani. Az az da olsa bayağı bir bekliyor bu. Acaba benim şerit mi çok bekliyor? Macaristan'da transitle belirlenmiş yollardan sadece arabayla geçebiliyorsunuz. Şehir içine ya da o transitle belirlenen yolların dışına çıkamıyorsunuz. Bunu bir daha söyleyeyim. Polis yakalarsa ceza yazıyor.
Először, először, először úgy jött telefonta volt, nem volt nagy fejföldön mondta. Megjelent,
Allah izin verirse yarına İstanbul'a giriş yapmayı planlıyorum. Biraz daha yoluma devam ettikten sonra Sırbistan'da. E, Bulgar'a girmeyeceğim de Bulgar'da girmeden bir otelde orada konaklamayı düşünüyorum.
Hmm, benim, benim olduğum sıra mı acaba ilerlemiyor? Yandakine daha iyi ilerliyor. Sola mı kaysak? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlar varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Yolculuğum Türkiye, İstanbul'a gidiyorum. Danimarka'dan başladı yolculuğum. P C R testimi yaptırdım. Çünkü Türkiye girişte yetmiş iki saati geçmemiş C P R testini soruyorlar. Bu önemli bir unsur. Eğer P C R testiniz yoksa karantina var. on gündür karantina ama onu herhalde, e, yedi gün indirmişler. Benim araç, e, Tesla, elektrikli araçla gidiyorum. A-, Elektrikli araçla gittiğim için de yine şehir içinde Tesla Süper Şarj adlı arabayı şarj ediyorum. Elektrik şarjlarla gidilir mi gidilmez mi, elektrikli arabalar nasıldır diye sorunuz olursa onları da cevaplayabilirim. Bu şimdi benim üçüncü gidişim elektrikli arabayla, full elektrikli. Şu anda geleli kaç dakika oldu? Yani iki araba falan, e, gi-, ge-, gitti. Biz burada bayağı bir vakit kaybedeceğiz galiba. Yine çoğunlukla Alman plakalar dikkatimi çekiyor. Almancı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, onlar da gidiyorlar Türkiye'ye.
Elektrikli arabayla gelince evet yeterli şarj istasyonları var. Rahat bir şekilde geliyoruz. Benim üçüncü gelişim. Ee, herhangi bir sorun yaşamadım elektrikten dolayı. Bunu belirteyim. Bir de yukarıda bir arkadaşımızın bir sorusu var ceza ile alakalı ama tam anlayamadım nasıl bir ceza yemiş. Eğer Türkiye içinde bir hız cezası ya da bir e, kırmızı ışık falan ihlalinden ceza yediysen o sizin e, E-Devletinize düşer. E-Devlet'te görünür ama size tebliğ edilmediği için o ceza katlanmaz. O gibi ceza tebliğ edildi. Ama siz e, gümrükte ceza yedim diyorsunuz. Gümrükte nasıl bir ceza yediniz? Bu biraz e, biraz daha detayını yazarsanız. Gümrükte bir de ceza yazıldığını duymadım ben. H G S cezası mı? Köprü cezası mı? Nasıl bir ceza? Onu biraz daha ayrıntılı yazarsanız yardımcı olayım. Macaristan'da e-vinyet var. Bunu da belirteyim. Ee, girdiğiniz ilk benzinlikten hemen girip elektronik olarak plakanızı kaydettiriyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sırbistan'da vinyet sistemi yok. Sırbistan'da otoban e, para ödeniyor. Yani otobana girdikçe gişelerden para ödeniyor. Gişelerde polis de var. Söylediğim gibi emniyet kemerinizi kesinlikle takın. Ön tarafa çocuk oturtmayın. Ee, çok dikkat ediyorlar. Ceza yazmak için bahane arıyorlar. Onu belirteyim tekrar.
Ee, arkadaşlar arabanın şimdi ben evraklarını falan hazırlayacağım. Pasaportumu falan e, vermek için. Ee, bir sorunuz yoksa ben e, videoyu burada bitirmek istiyorum. Buradan e, Macar'dan çıkıp Sırp'a girerken yine bir video daha açarım. otuz dakika oldu mu? Oldu herhalde abi ben geleli. Ama şu yani E U tabelasını gördüm ama şuradan kamerayı açayım. Gördüğünüz gibi çok yavaş ilerliyor. Burası Macaristan'dan çıkış, Sırp'a giriş, Röszke kapısı. Diğer kapılarda yoğun, yoğunluk yoktu. Şimdi bu kapıda var. Gerçi diğer kapılarda bir e, arama ya da herhangi bir şey olmadı ama Macaristan'da girdiğimiz zaman ufak böyle bir e, pasaport sordular. Baktılar, devam ettim. Normalde Macar Macaristan girişinde yoktu ama öyle bir pasaporta bakıp hemen devam ettirdiler. E, vinyetimi aldım, ondan sonra devam ettim. Sırbistan E U ülkesi olmadığı için burada ilk e, E U olmayan ülke olduğu için burada bir takım e, aramalarda olabilir. Genelde buradan çıkıp Bulgar'a girişte daha çok aramalar oluyor. Çünkü iyi olmayan bir ülkeden çıkıp iyi olan bir ülkeye girdiğimiz için e, sigara, alkol, efendime söyleyeyim, limitler olduğu için böyle bir aramalar oluyor. Evet, ben internet için de söyleyeyim. Ben şimdi Sırba, Sırbistan'a girer girmez ilk benzinlikte girip oradan sim kart alacağım. üç euro, beş euro alıyorsun, takıyorsun, kullandıktan sonra atabilirsin. E, içinde hatta oradaki kasadaki arkadaşa rica ederseniz kendisi onu açıyor ve aktive ediyor. Telenor şu anda tavsiye edilen. Değişik diğer şirketlerde var. Ee, sorun çıkartmıyor ama ge-, e, yani üç euro, dört euro böyle alıp hemen kullanabilirsiniz. Onlardan hemen alıp internetimi onunla devam edeceğim. Şimdi sınıra yaklaştığım için de kapatmak e, zorundayım internetimiz. Sim kartı alınca yine devam ederim.
Ee, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, yayını burada kapatıyorum. Yine ileride bir gelişme olursa açarım. Ee, izin yolunu takipte kalın. Admin arkadaşlara bir sorunuz varsa yazın. Ee, sağ olsunlar WhatsApp grubu da var. Ben de WhatsApp grubundayım. Yardımcı oluyorlar oradan da. Yola çıkacak arkadaşlar WhatsApp grubuna da katılabilir. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.